I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.
Merhaba, Kızıl Goncalar dizisi reytinglerde zirveye yerleşmeye devam ediyor ve izleyiciler tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Biz de bu videoda Kızıl Goncalar dizisi oyuncularının gerçek hayattaki aşklarına dair bilgileri derledik. İyi seyirler dileriz.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive.
Selinay Taşol. Dizide Saatçi Aziz'in torunu Şirin'i Selinay Taşol canlandırmaktadır. Selinay Taşol şu an bekardır. Selinay Taşol'un eski sevgilisi ise şu an Kızıl Goncalar kadrosunda yer alan Can Kızıltuğ'dur. Oyuncu çift birbirine çok yakıştırılıyordu. Beraberlikleri ayrılıkla sonuçlandı. Şu an iki eski sevgili Kızıl Goncalar dizisinde beraber yer alıyorlar.
The past is where it stays, way back a year ago.
Mert Durak. Mert Durak dizide Naim karakterine hayat vermektedir. Mert Durak şu an bekardır. Mert Durak ve dizide Nadire karakterine hayat veren Cemre Melis Çınar sevgiliydi. İkili sette tanışarak bir ilişkiye başlamıştı. Magazin kameralarına el ele yansıyan çift yakalanınca biraz şaşkınlık yaşayıp esprili bir şekilde olan oldu, güzel çıkalım demişlerdi. Birbirine çok yakışan çiftten kötü haber geldi. Mert Durak ve Cemre Melis Çınar aşkları kısa sürdü ve ayrıldılar.
Stalling, I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going.
Cemre Melis Çınar Adem Aksoy ile sevgilidir. Adem Aksoy ünlü bir iç mimardır. Çift geçtiğimiz aylarda paylaştıkları fotoğrafla yeni ilişkilerini paylaştılar. Tatil pozlarını paylaşan çifte beğeni yağdı.
The same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day.
Özcan Deniz ve Samar Dadgar. Levent karakterini canlandıran Özcan Deniz uzun süredir birlikte olduğu Samar Dadgar ile geçtiğimiz yıl evlendi. Özcan Deniz'in önceki evliliğinden bir oğlu var. Özgü Namal. Dizide Meryem karakterini oynayan Özgü Namal şu an bekar. Eski eşi Ahmet Serdar Oral'ın vefatından sonra yalnız kalan Namal bu evlilikten iki çocuk sahibi. Tuğrul Tülek ve Ezgi Çelik. Tuğrul Tülek dizide Seçkin karakterini canlandırıyor ve Ezgi Çelik ile romantik bir ilişkisi var. Çift ilişkilerini sosyal medya üzerinden duyurdu.
The same as they were a year ago, But all will be okay. I move on each
Can Kızıltuğ. Can karakterine hayat veren Can Kızıltuğ şu an bekar. Önceki sevgilisi Bahar Candan ile kısa bir ilişki yaşamıştı.
I've changed for the better this time. I thought I would.
Selen Öztürk. Hasna karakterine hayat veren Selen Öztürk şu an bekar. Önceki sevgilisi Saso Raçev ile ilişkisini sonlandırdı ve çift sosyal medyada birbirini takipten çıkardı.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the
Mert Yazıcıoğlu. Cüneyt karakterine hayat veren Mert Yazıcıoğlu şu an bekar. Son sevgilisi Melisa Gülen, sahne ismi Emlisa ile 3 ay süren kısa bir ilişki yaşadı. Ancak geçen yıl ayrıldılar. Mina Demirtaş. Zeynep karakterine hayat veren Mina Demirtaş şu an bekar.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push
Sitare Akbaş. Birgül karakterine hayat veren Sitare Akbaş daha önce ünlü şarkıcı Murat Dalkılıç ile nişanlanmıştı. Ancak ikili anlaşmazlık nedeniyle ayrıldılar.
and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot.
Yakup Turgut. Dizide Arif karakterine hayat veren Yakup Turgut şu an bekardır.
They're not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Erkan Avcı. Dizide Sadi Hüdayi karakterini oynayan Erkan Avcı şu an bekar. Esma Yılmaz. Dizide Mira karakterini canlandıran Esma Yılmaz da şu an bekar. Duygu Sarışın. Hande karakterine hayat veren Duygu Sarışın şu anda bekar. Ünlü oyuncu Çağatay Ulusoy ile 8 yıl süren bir ilişkisi vardı. Ancak ikili aniden ayrıldılar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.
Zehra Kelleci. Dizide Feyza karakterini canlandıran Zehra Kelleci şu an bekar.
Each and every day, the past is where it stays, way back a year ago.
Settar Tanrıören ve Filiz Tanrıören. Dizide Saatçi Aziz karakterini canlandıran Settar Tanrıören, eşi Filiz Tanrıören ile 40 yılı aşkın süredir mutlu bir evlilik sürdürüyor. Çiftin iki oğlu bulunuyor.
You say I'm alright, And for the first time in a long time, I'm all
Şerif Erol. Dizide Suavi karakterine hayat veren Şerif Erol şu an bekar.
out of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.
Asiye Dinsoy. Dizide Müyesser karakterine hayat veren Asiye Dinsoy şu an bekardır.
Way back a year ago.
Sarp İkiler. Dizide Saatçi Aziz'in çırağı rolünü Sarp İkiler canlandırmaktadır. Sarp İkiler şu anda bekardır. Pelin Ermiş ve Deva Enes Külahçı. Aşk-ı Memnu'da Cemile karakteriyle tanınan Pelin Ermiş, Kızıl Goncalar dizisinde Çağla karakterine hayat veriyor. Ermiş'in sevgilisi Deva Enes Külahçı da oyuncu ve çiftin paylaştıkları fotoğraflar beğeni topluyor.
What's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through
Didem İnselel. Savcı Evren karakterini canlandıran Didem İnselel şu an bekar.
a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Videomuzu beğendiniz mi? Kızıl Goncalar dizisinde en sevdiğiniz karakter kim? Fikrinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir Kızıl Goncalar videosu gelsin mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.